Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbil felak, min şerri ma halak ve min şerri gâsiqin izâ vekab ve min şerri nefesâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbil nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvas el khannas ellezî yesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. <clears throat> Selamun Aleyküm değerli Müslüman kardeşlerimiz. Herkese tekrarlar hayırlı cumalar diliyoruz. Herkesin cuması mübarek olsun. İnşallah Allah Teala İhlas, Felak ve Nas sureleri hürmeti için bizi affetsin, affedenlerden etsin inşallah. Yani tekrarla bir cuma gününe beraberiz değerli Müslüman kardeşlerimiz. İnşallah Allah cuma günü hatırı için bizi affetsin, ölmüşlerimizi affetsin. Ya Rabbi Alemin affedenlerin arasına dahil etsin. İnşallah tekrarla dua edeceğiz. İnşallah siz de amin deyin. Amin. Ya Rabbi cuma günü, cuma günü hürmetine bizi affet. Ya Rabbi bağışla, sana sonsuz hamd olsun. Başta sana sonsuz şükür olsun. Ya Rabbi Alemin. Buradan Medine kainatın Efendisi Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sonsuz salatu selam olsun. Yanındaki Hazreti Bekir Sıddık, yanındaki Hazreti Ömer radıyallahu anh, Adem Peygamber Havva anamıza kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlere tek tek rahmet et Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi Alemin, kıyamet günü bizi, annemizi ve babamızı, bütün müminleri bağışla Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi buradan senin evine Kabe selam olsun, Hacer-i Esved'e, cennete çıkan taşa selam olsun Ya Rabbi Alemin. Rükn-i Yamani'ye selam olsun, Hicri İsmail Peygamberimize selam olsun Ya Rabbi Alemin.
Ya Rabbi Alemin, mübarek Kabe'de yapılan duaların hürmetine Ya Rabbi Alemin duamızı kabul et. Müzdelife'de, Mine'de, Uhud'da, Nur Dağı'nda, Arafat'ta yapılan dualar hürmetine duamızı kabul et Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi ölüm haktır, ölüm haktır, ölüm onda bize kelime-i şehadet nasip et. Ahir kelime-i şehadet la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah de çene kapamamızı nasip et Ya Rabbi Alemin. Eğer unutur ve yanlışsak bizi sorumlu tutma, eskilere yüklediğin bizi bize yük yükleme Ya Rabbi Alemin. Ev hanımıza huzur, iş yerimize bereket, sağlığımıza sıhhat ver Ya Rabbi Alemin. Borçlarımızı ödemeye kolaylık ver Ya Rabbi Alemin. Nerede ne sıkıntısı olan Müslüman kardeşimiz varsa sıkıntısı gider Ya Rabbi, yardımcısı ol, duasını kabul et Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi senin huzuruna geldiğimiz gün Ya Rabbi Alemin bizi affetmiş olarak affet Ya Rabbi Alemin. Affettiğin kulların arasına dahil et Ya Rabbi Alemin. Bizi Müslüman olarak vefat ettir, biz salihler arasında kat ya, kat Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi Alemin biz eksiyiz, biz kusurluyuz Ya Rabbi Alemin. Senin emri, emir ve yasaklarına uyamıyoruz Ya Rabbi Alemin. doksan dokuz ismin hürmetine bizi affet Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi Alemin önümde şu anda duran Hazreti Kur'an hürmetine Ya Rabbi Alemin. Bu tek tek ayetlerin hürmetine bizi affet Ya Rabbi Alemin. Biz aciziz Ya Rabbi Alemin, sana yeterince kulluk yapamıyoruz. Ya Rabbi Alemin sen duamızı, dileğimizi kabul et Ya Rabbi Alemin. Eğer unutur ve yanlışsak bizi sorumlu tutma Ya Rabbi Alemin. Ya Rahman Rahim Ya Rabbi Alemin, dünyada yaşadığımız sürece bizi rezil rüsva etme Ya Rabbi Alemin. Bizi yüz kızartıcı işlere bulaştırma Ya Rabbi Alemin. Ya Rahman Rahim. Ya Rabbi Alemin yükümüzü hafiflet. Ya Rabbi yükümüzü hafiflet. Ya Rabbi yükümüzü hafiflet Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi Alemin sağlığımıza sıhhat ver Ya Rabbi Alemin. Borçlarımızı ödemeye kolaylıkları ver Ya Rabbi Alemin. Bize dua bekleyen ne kadar Müslüman kardeşlerimiz, ölmüşlerimiz varsa hepsine rahmet et Ya Rabbi Alemin. Cuma günü hürmetine duamızı ve dileğimizi kabul et Ya Rabbi Alemin. Ya Rahman Rahim. Bizde ne kadar dua bekleyen ölmüşlerimiz varsa Ya Rabbi Alemin hepsine de rahmet et Ya Rabbi Alemin. Azapları havası hafiflet, günahları varsa affet Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi Alemin cennet varislerinden eyle, cenneti nasip et ya, cenneti nasip et Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi bize de cehennemi kapat Ya Rabbi Alemin. Bize cenneti ardına kadar aç Ya Rabbi Alemin. Sana yeterince kulluk yapamız Ya Rabbi Alemin. Günahlarımızı affet, duamızı kabul et, dileğimizi kabul et Ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi Alemin, Ya Rahman Rahim, duamızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasını içine koyarak Ya Rabbi Alemin. O ne dediyse aynısını tekrarlıyoruz. Onun dediği gibi diyoruz Ya Rabbi duamızı kabul et. Duan kabul için bilhassa Allah rızası için. Fatiha ve salatullah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Kemniye keremne kestaniye aleyhim redalin. Amin. Evet.
Amin ya Rabbil Alemin. Değerli dostlar, değerli Müslüman kardeşlerimiz. Herkesin tekrarlar cuması mübarek olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, bir kusurumuz varsa bağışlayın. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Selamun Aleyküm.